Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Arkadaşımın köpek ısırmış da bir aşı olmak için geldik.
Bir dakika bekleyin, yardımcı olacağım.
Tamam.
Lan girsek bir türlü, girmesek bir türlü. Beni de aramadı.
Abi bence her türlü girelim.
Girelim de ya kimliğini açığa çıkarırsak?
Abi önemli bir şey olmasa hastaneye gelir mi? Belki bizi arayacak fırsat bulamadı.
Cevdet aklımı karıştırma.
Sen bilirsin abi.
Yürü girelim.
Buyurun beni takip edin.
İyi akşamlar.
Buyurun.
Merhabalar. Şey, köpek ısırdı ama çok önemli bir şey değil.
Bakayım.
Aa, o ne demek ya?
Yani...
Köpek ısırığı olduğuna emin misiniz?
Eminim tabii canım. Biz yapın aşıyı, biz gidelim hadi.
Tetanoz da gerekebilir. Isırık gibi durmuyor.
Biz size yalan mı söylüyoruz?
Onu da yapın. Köpek ısırdı. Yapın aşıyı gidelim hadi. Lütfen.
Pansumanınızı yapalım, aşınızı hazırlayayım.
Tamam.
Şuraya mı?
Evet.
Abi içeri girip soralım mı?
Sen gir içeri. Yalandan bir bölümün yerini sor.
Hangi bölüm sorayım abi?
Nöroşirurji dersin Cevdet. Oğlum beni deli etme. Gir içeri sor bir şey işte. Bak bakalım abim iyi mi değil mi?
İyi, tamam.
Buyurun.
Ee, lavabo. Lavabo ne tarafta acaba?
Koridorun sonunda solda.
Tamam. Teşekkür ederim, sağ olun. Kusura bakmayın.
Ne oldu? Asayiş Berkemal mi?
Berkemal abi. Asayiş Berkemal. Patronu iyi, biz uzayalım.
Ne yapıyorlar içeride?
İğne yaptıracak herhalde.
İğne mi? Ne iğnesi?
Ne bileyim abi neyin nesi. Soramadım ki.
İyi yürü gidelim.
Acıyacak mı?
Biraz.
İstersen elini tutabilirim. Ya...
<laughs>
Hayır korkuyorsan diye diyorum.
Biraz.
Benim kızım da iğneden korkar, tılsım. Onu da ben böyle iğne olurken, aşı olurken elini tutarım. Sık sen benim elimi. Heh, o tarafa da bakma bence. Ben sana söyleyeceğim bitince. Derin bir nefes al. Hah, yapıyor şimdi. Bitmek üzere. Çok az kaldı. Tamam, bitti. Hadi geçmiş olsun. Acıdı mı?
Bayağı.
Ya.
Üç doz kaldı. Onları yazacağım. Tetanos tek doz.
Teşekkürler.
Rica ederim.
E, bant yapıştıracak mısınız?
Pamuk bıraktım.
Peki. Yardım edeyim mi giyinmene?
Olur. Şunu
Ver bunu.
şöyle yap. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Dur bunu da tutayım ben sana şimdi, zor olmasın.
Şu sırtıma atabilir misin?
Ha, hemen.
Teşekkür ederim. Zahmet etti sen de buraya kadar. Çok teşekkür ederim.
Yok canım, aşk olsun, ne zahmeti. Zaten sana karşı mahcubum.
Neden?
Neden mi? Deniz'den dolayı sana yaptıklarımı unuttun mu?
Hiç hatırlamıyorum ben öyle bir şey.
Çok naziksin.
Ya hemen eve gitmeyeceksen bir şeyler yiyelim mi? Ben burada çok yakında köfteci biliyorum.
Olabilir aslında. Çocuklar uyuyor zaten. Olur.
Tamam.
Gerçekten çok güzelmiş.
Afiyet olsun.
Burası da çok güzelmiş. Adana'ya benziyor. <laughs> Bu, bu arada bugün için özür dilerim. Yani sabah eşimin o hareketleri için.
Hı. Yok canım, hiç önemli değil ya.
Eşim de diyorum ama biz boşanıyoruz.
Üzüldüm.
Hiç üzülme. Çok önceden yapmam gereken bir şeydi.
Ya o yüzden mi annene taşındın?
Mecbur kaldım. Annemle biz pek anlaşamayız da.
Ya Filiz Hanım çok tatlı biri de benziyor aslında ama.
Öyledir. Yabancılar çok sever.
Hmm. İçi beni, dışı seni yakar diyorsun. Anladım.
Biraz. Ya annemin kızı olmak zordur. Ya da ben güçsüzüm, bilmiyorum ki.
Güçsüz. Güçsüz biri olsaydı sen burada olmazdın bence. Annene olay yüzünden mi kızgınsın?
Yok. Ben sadece o değil, ben. Ben anneme çok uzun zamandır kızgınım.
Yani anlatmak istemezsen anlarım tabii ki. Ama ben dinlemeyi severim. Anlatırsan da dinlerim yani.
Babam öldüğünde annem kendini ablama ve bana adadı. Tek derdi kızlarını büyütmek ve evlendirmek oldu. Sonra biz belli bir yaşa gelince de e, annem biriyle evlendi. Ee, sonra da çok büyük bir hüsran yaşadı. Yani hayatı alt üst oldu. Ve o da bambaşka birine dönüştü.
Bambaşka biri. Nasıl yani?
Aklını kendiyle bozdu. Ve benimle. Böyle yaşının dışında hareket etmeye başladı. Çok değişti. O zaman anladım ben terk edilmiş biriyle yaşamanın ne kadar zor bir şey olduğunu. Hep üstüme geliyordu. Bana her şeyi zehir ediyordu. Ben de evden kaçıp gitmek istedim.
Nereye mesela?
Neresi olursa. Uzaklara. Sonra da Reha ile tanıştım. O da Adana'da yaşayan iyi bir ailenin oğluydu. Gençtim. Tamam dedim, bu benim kaçış biletim. Ama o da pek öyle olmadı. Derler ya ne dilediğine dikkat et diye.
Yağmurdan kaçarken Bolu'ya yakalandın yani.
Aynen öyle. Aslında ben çok daha önce boşanabilirdim. Ama işte annemle yaşamak, Reha ile yaşamaktan daha zor geldi bana.
Sen de bu yüzden anneni suçluyorsun.
Galiba. Haklı mıyım onu da bilmiyorum ama.
Değilsin. Ya dan diye söyledim, kusura bakma yani şey işte söylemedim şey. Değilsin. Ya hayattaki seçimlerimiz sorumluluğu bize ait bence. Yani Tamam, yanlış bir seçim yapmışsın. Ama ceremesini de çekmişsin sen. Ve annen seni buna zorlamış da olabilir. Ama bambaşka bir çözüm de bulabilirdin. Değil mi? Öyle değil mi?
Evet. Şimdi öyle düşününce doğru.
Ya suçlamak, birini suçlamak ne bileyim, en kolayı. Çünkü insani bir şey bu. Sen de en kolayını seçmişsin.
Kendimi şu an berbat hissettim.
Onun için söylemedim. Yani şey, başka bir bir yerden de bakabilirsin diye söyledim.
Mesela şimdi biz annemle tartıştık ya.
Hı.
Ben eve gittiğim zaman annem hiçbir şey olmamış gibi davranacak. Çünkü o duygularından konuşmayı hiç sevmez. Asla konuşmaz bunları. Sanırım o da onun kolaya kaçma yöntemi. Bilmiyorum ki. Yok sayma.
Hı. Yüzleşmek en zoru bence. Hep.
Evet. Sen de bayağı psikolog gibiymişsin. Ben de böyle anlatıp duruyorum. <laughs> Bence yazar olduğun için olabilir o, biliyor musun? Hep böyle karakterler falan yaratıyorsun, hikayeler yazıyorsun ya, insanları çok iyi tanıyorsun bence. Hemen anlıyorsun.
Yani o, galiba evet.
Sen bir de kesin çok kitap okuyorsundur, değil mi?
Yani <laughs> doğru, evet.
Ne güzel. Ben de çok severim okumayı. Çocuklardan önce çok okurdum da şimdi zor tabii. Ben bir ara senden güncel roman önerilerini alayım, merak ediyorum. Olur mu?
Olur. Tabii ki. Çok sevinirim.
Elin acımıyor değil mi?
Hı. Yani.